Adıyaman Belediyesi olarak içme suyu şebekesinin yenilenme çalışmalarını aralıksız sürdürüyoruz. Şu an bulunduğum yer Atatürk Bulvarı'nda adliye karşısındaki yer. Buraya yapacağımız vana odalarıyla şehrin güneyini, güneyindeki tüm mahalleleri besleyecek içme suyu şebekesinin vana odalarını ve basınç kırıcıları yerleştirerek bu sorunu köklü olarak çözüme kavuşturacağız. Şehrin damarlarının tamamını yenilemiş olacağız ve bu şekilde Adıyaman'ı yepyeni bir sisteme kavuşturmuş olacağız. Bu yeni sistem şehrimizin tüm damarlarının yenilendiği vana odalarıyla, skala sistemiyle gerçekten Adıyaman'ın modern bir su yönetimine kavuştuğu bir sistem olacak.